Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Ayva çekirdeği faydaları nelerdir? Ayva çekirdeği, cilt sağlığını destekleyen doğal bir nemlendirici olarak öne çıkar. Çekirdeklerden hazırlanan jel, cildi derinlemesine nemlendirir ve elastikiyet kazandırır. Akne, egzama gibi cilt sorunlarını hafifletmede etkili bir doğal çözümdür. Antioksidan bakımından zengindir ve vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur. Bu özellik, hücre yenilenmesini teşvik ederek yaşlanma sürecini yavaşlatır. Düzenli kullanımda genel sağlık üzerinde olumlu etkiler sağlar. Solunum yolu rahatsızlıklarını hafifletmek için faydalıdır. Ayva çekirdeği çayı, öksürük ve boğaz tahrişini azaltarak rahatlama sağlar. Balgam söktürücü etkisiyle bronşit gibi durumlarda destekleyici bir rol oynar. Sindirim sistemini düzenler ve bağırsak sağlığını destekler. Çekirdeklerdeki pektin, ishal ve kabızlık gibi sindirim sorunlarını dengelemeye yardımcı olur. Bağırsak florasını koruyarak sindirim sürecini iyileştirir. Saç sağlığını güçlendirir ve saç derisi sorunlarını azaltır. Ayva çekirdeği jeli, saç köklerini besleyerek dökülmeyi önleyebilir. Kepek ve kuruluk gibi problemlere karşı saç derisini yatıştırır. Bağışıklık sistemini bileşen, bağışıklık sistemini destekleyen bileşenler içerir ve hastalıklara karşı direnci artırır. Ayva çekirdeği, enfeksiyonlarla mücadelede vücudun savunma mekanizmasını güçlendirir. Özellikle mevsimsel hastalıkların önlenmesine katkı sağlayabilir. Teşekkürler.